Sayın Başkan, Fahrettin Koca'nın yerine Sağlık Bakanlığı'nın koltuğuna oturan Kemal Memişoğlu iki bin on dokuz yılında İstanbul İl Sağlık Müdürü iken sağlık çalışanlarına bir genelge göndermiş ve çalışanların edep, adap ve inanca uygun giyinmesini istemiştir. Sayın Bakan, yeni görev döneminizde sağlık çalışanlarının giyim ve yaşam biçimiyle uğraşmak yerine sağlıkta şiddeti çözmenizi, hastaneleri Türk vatandaşlarımıza eziyet çektirip yabancı vatandaşlara hizmet veren kurum olmaktan çıkarmanızı, randevu sisteminde yaşanan sorunları çözmenizi, hekimlerin özlüklerini iyileştirerek yurt dışına çıkışlarını engellemenizi, üniversite ve şehir hastanesinde çalışan doktor ve sağlık personelinin ücretlerinin eşitlenmesini, doktorsuzluk yüzünden bölüm kapatılmamasını, otuz dokuz branşta bir milyona yakın atama bekleyen sağlık çalışanlarının atamalarının yap, yap